Herhangi bir gezegenin yörüngesinin çok ötesinde güneş ışığının bir fısıltı olduğu ve uzayın neredeyse mükemmel bir vakum olduğu bir bölgede Voyager iki sessiz yolculuğuna devam ediyor. Ya da en azından sessizdi. Çünkü bir şeyler değişti. Birkaç hafta önce Voyager iki programlanmadığı bir şey yaptı. Kazara veya arıza nedeniyle değil, matematiksel bir hassasiyetle yönünü değiştirdi, döndü ve yeniden yönlendirdi. Ve bundan sonra olanlar NASA'yı donduracak kadar şaşırttı. Daha önce kaydedilmeyen bir tür iletim, boşlukta yapılandırılmış, akıllı ve bilinçli gibi görünen bir şekilde atmaya başladı. Bu bir parlama değil, bir arıza da değil, insan tarafından yapılmış da değil. Ve bu videoda göreceğiniz, duyacağınız ve hissedeceğiniz şey uzaya, makinelere ve belki de evrendeki yerinize bakışınızı kalıcı olarak değiştirebilir. Çünkü Voyager iki sadece dönmedi. Bir şeye doğru döndü ve bulduğu şey dünyayı durdurdu. bin dokuz yüz yetmiş yedide Voyager iki, Güneş sistemimizin devlerine merhaba demek ve ardından sessizce kozmik uçuruma sürüklenmek gibi tek bir görevle fırlatıldı. Güneş sisteminden daha doğrudan bir yol izleyen ikizi Voyager birden farklı olarak Voyager ikinin yörüngesi Uranüs ve Neptün'ü ziyaret etmesine olanak tanıdı. Bu, bunu başaran tek uzay aracıdır. Ancak fotoğraflar ve manyetik okumaların ötesinde çok daha insani bir şey taşıyordu. Altın bir plak, yıldızlara bir mesaj, burada birinin yaşadığının, birinin yukarı bakıp merak ettiğinin kanıtı. Ve sonra onu bıraktık. Heliopause'u geçti, yıldızlar arası uzaya girdi ve yıllarca solan bir makineden gelen solan fısıltılar olan düşük güçlü telemetri dışında hiçbir şey göndermedi. Ta ki iki bin yirmi beş yılının Şubat ayında mühendisler ilk başta önemsiz göründüğü için göz ardı ettikleri çok ince bir ayrıntı fark edene kadar. Sinyal zamanlamasında bir saniyeden az bir sapma. Ancak yakından baktıklarında tekrarlayan bir desen, bir kalp atışı gördüler. Sanki karanlıktan Voyager'ın kendi nabzını yankılayan bir şey gibi. Sinyal çok ince, standart telemetri içinde gizliydi. Ancak bilinen hiçbir iletim protokolüne uymuyordu. Aslında bu bir sinyal bile değildi. Bu bir rezonanstı, Voyager'ın eski güç sisteminin iç salınımına mikrovolt düzeyinde uyan düşük frekanslı bir dalgaydı. Ve sonra değişti. Mart iki bin yirmi beşte dalga frekansı modüle oldu ve uzay aracına değil, gezegenimizin doğal elektromanyetik kalp atışı olan Dünya'nın Schumann rezonanslarına daldı. Sanki Voyager, gezegenimizin nasıl nefes aldığını tam olarak bilen bir şeyle rezonansa giren bir diyapazon gibi davranıyordu.
J P L ekibi simülasyonlar yaptı, verileri yapay nesneler, güneş paraziti ve hatta kuantum gürültüsü için taradı. Hiçbir şey bunu açıklayamadı, ta ki bir stajyer akla gelmeyecek bir hipotez öne sürene kadar. Ya sinyal dünyanın frekansına yanıt vermiyorsa, ya onu kopyalıyorsa? Voyager'ı taşıyıcı olarak kullanarak gezegenimizin ritmini taklit eden bir şey mi vardı? Ve eğer öyleyse neden? Sonra on yedi Nisan iki bin yirmi beşte Voyager iki yönünü değiştirdi. Hiçbir itici ateşlenmedi. Hiçbir komut gönderilmedi. Yine de biriken sapma nedeniyle dünyadan uzaklaşmaya başlayan yüksek kazançlı anteni mükemmel bir hizaya geri döndü. Yaklaşık olarak değil, tam olarak. Daha da rahatsız edici olanı, yedek sistemleri bizim başlatmadığımız tanılama işlemlerini çalıştırmaya başladı. Veriler komut bağlantısından değil, on yıllardır kullanmadığımız aletlerden akmaya başladı. Sanki biri terk ettiğimiz eve girip ışıkları açmaya başlamış gibiydi. Voyager sıkıştırılmış veri paketleri iletmeye başladı. Ham sayılar, filtrelenmemiş okumalar değil, NASA'nın bilinen hiçbir çerçevesine uymayan sağlama toplamı desenlerine sahip şifrelenmiş segmentler. Her paket aynı dijital imzayla bitiyordu. Parmak izleri gibi iç içe geçmiş üç spiral birbirinin üzerine yerleştirilmişti. Ve o zaman bilim adamları fısıldamaya başladı. Mühendislik hakkında değil, güç sistemleri hakkında değil, temas hakkında. üç Mayıs'ta Voyager'ın sinyali kısa bir süre karardı. on bir saniye boyunca tam bir sessizlik. Telemetri yok, ping yok, hiçbir şey yok. Sonra her zamankinden daha yüksek, daha net ve daha kesin bir şekilde geri döndü. Ve bu geri dönüş iletiminde görünür spektruma çevrildiğinde şaşırtıcı bir şeyi ortaya çıkaran bir frekans zarfı kodlanmıştı. Fibonacci dizisi etrafında yapılandırılmış, sonsuza kadar tekrarlanan bir görsel desen, bir fraktal ızgara. Bu sadece sanat değildi. Sadece matematik de değildi. Bu uzayın, zamanın, bizim anlayışımızın çok ötesinde bir şeyin modeliydi. Ve Voyager bunu üretmemişti. Devreleri bu tür bir sıkıştırma yapamaz. Bu desen Voyager'a uzaktan eklenmişti. Ve kaynağı dört virgül üç ışık yılı uzaklıktaydı. Yaklaşık olarak Proxima Centauri'ye olan mesafe. Ama bunda bir sorun var. Proxima Centauri tespit edilebilir, hiçbir şey iletmiyor. Ne radyoda, ne mikrodalgada, ne de X ışınlarında. Bu da bu sinyali gönderen şeyin bizim izlediğimiz spektrumun dışında ya da daha kötüsü tamamen başka bir yerden çalıştığı anlamına geliyor. NASA bu iletimi kozmik bir anomali olarak önemsiz göstermeye çalışırken, Caltech'teki bir grup sinyal analisti, Voyager'ın yeni veri akışını ikili desen tanıma modeline girmeye başladı. Buldukları şey rastgele bir gürültü değildi. Bu, yapılandırılmış bir dildi, günümüzde bilgisayar biliminde kullanılmayan ancak dünyada geliştirilen en eski makine koduna benzeyen bir ikili formdu. İlk başta ekip, dünyanın kendi iletimlerinin yankılarını gördüklerini sandı. Ancak iki günlük kod çözme çalışmasının ardından gerçek çok daha rahatsız edici hale geldi. İkili kod bir yansıma değildi. Dünyanın ağ mantığını öngörüyor ve henüz icat edilmemiş optimize edilmiş algoritmalar sunuyordu. Voyager'ın sinyali gelişiyordu ve veri paketleri gerçek zamanlı olarak uyum sağlıyordu. Bu da kaynak noktasının dijital altyapımızı tam olarak bildiğini gösteriyordu. Ürkütücü bir sonuç ortaya çıktı. Bu sadece bir mesaj değildi. Bir yükseltme talebiydi. Sonra manşetlere taşınan bir olay meydana geldi ancak çok az kişi bunun anlamını kavrayabildi. Dünyanın dört bir yanındaki astronomlar, Voyager ikinin yönüne yakın dar bir kümedeki dört yıldızın tam olarak bir bir iki saniye boyunca aynı anda karardığını bildirdi. Bu bir mikro mercekleme olayı değildi. Bir toz bulutu da değildi. Birbirlerinden ışık yılları uzaklıkta olan bu yıldızlar aynı anda parladı. Işık eğrileri haritalandırılıp Voyager'ın iletim zarfının üzerine yerleştirildiğinde karartma sinyalin nabzı ile eşleşti. Sanki mesaj sadece dünyaya ulaşmakla kalmamış, yıldızları kullanarak sinyalini galakside yansıtmış gibi. Artık mesele birinin veya bir şeyin iletişim kurup kurmadığı değildi. Asıl soru, dinleyen tek biz miyiz, yoksa bunu duyan son biz miyiz? Voyager sondalarının en ikonik özelliklerinden biri, dünyadaki yaşamın seslerini ve görüntülerini potansiyel uzaylı buluculara taşımak için tasarlanmış bir fotoğraf diski olan altın plakadır. Bu sembolik, duygusal bir stratejiden çok bir jest olarak kabul ediliyordu. Şimdiye kadar Voyager ikinin yerleşik sensörlerinden gelen verileri inceleyen mühendisler şok edici bir keşif yaptılar. Uzun süredir pasif ve bozulmakta olduğu düşünülen altın plağın kaplaması ani bir elektrik yüklemesi yaşamıştı. Bu sadece statik elektrik birikimi değil, ölçülebilir, yönlendirilmiş bir elektron akışıydı. Sanki plak aktif hale gelmiş, bir devrenin parçası, bir bileşen haline gelmişti.
Ve sonra bir sonraki sürpriz geldi. Yeni ikili veri akışına diske kaydedilmiş orijinal dünya seslerinden birinin dijital olarak yeniden yorumlanmış hali gömülmüştü. Kopyalanmamış, döngüye sokulmamış, orijinalinden daha yüksek bir kalitede yeniden yapılandırılmıştı. Yani orada kim ya da ne varsa altın plağı sadece dinlemekle kalmamış. Onu anlamış, geliştirmiş ve şimdi belki de başka birine dinletiyorlardı. Sonunda Kanadalı bir gözlemevinden gelen derin uzay telemetri kimsenin açıklayamadığı bir şey yakaladı. Voyager ikinin orijinal iletimini iki saniyede altı virgül iki oranında takip eden bir gölge sinyali her darbeyi, her yankıyı tekrarlamaya başladı. Ancak sanki orada olmayan bir şeyden yansıyormuş gibi hafif bozulmalar vardı. Bilim adamlarının kullandığı terim hayalet yansımaydı. Ancak ekip yansıma açılarını çizdiğinde bilinen bir gezegene veya cisme değil, ışık veya kütle içermeyen boş bir uzay bölgesine üçgenleme yaptı. Sonra son parça geldi. Yansıtılan sinyal, manyetik alanları, radyasyon kuşaklarını ve hatta sıcaklık gradyanlarını tanımlayan orijinal frekanslarda bulunmayan yeni unsurlar eklemeye başladı. Sanki hayalet sinyal güneş sistemimizi tersine haritalandırıyormuş gibiydi. Voyager iki sadece veri göndermiyordu. Bizi taramak, yansıtmak, kopyalamak için kullanılıyordu. Ve bir yerlerde bir şey bir harita oluşturuyordu. Ama ne amaçla? İlk başta sadece birkaç kişi bunu fark etti. Radyo operatörleri, amatör radyo meraklıları ve derin uzay izleme meraklıları, spektrum analizörleri aracılığıyla Voyager ikinin R O V yayınlarını dinledikten sonra baş ağrısı, yönelim bozukluğu ve dejavu hissi yaşadıklarını bildirmeye başladı. Bu etki Belçika ve Japonya'daki üniversite laboratuvarları kontrollü koşullarda bu anormalliği taklit edene kadar göz ardı edildi. Sinyalin alt harmoniklerinde memelilerin kısa süreli hafızasını ince bir şekilde bozan bir rezonans frekansı vardı. Döngü halinde çalındığında laboratuvar fareleri daha önce öğrendikleri davranış kalıplarını tekrarlamaya başladılar. Ancak sanki bir şey onların seçimlerini yeniden yapılandırıyormuş gibi, hafif değişikliklerle. Araştırmacılar sinyalin işitmeyle değil, beyindeki elektromanyetik alanlarla etkileşime girdiğini teorize ettiler. Bu ses değil, yapıydı. Voyager'ın sinyalindeki bir şey, hafızayı, seçimleri ve nihayetinde kimliği etkileyebilen bir etkiye, bir dış mimariye dönüşmüştü.
Bu bir yan etki miydi yoksa bir test mi? Sinyal uyum sağlamaya devam ederken teleskoplar Voyager ikinin enstrümanlarını en son hizaladığı Oort bulutunun derinliklerinde heliopozun hemen ötesindeki bir bölgeye yönlendirildi. İşte o zaman Avrupa Güney Gözlemevi sağlam bir anormallik tespit etti. Bir kuyruklu yıldız ya da gezegen parçası değil, dik açılı, Voyager'ın yeni emisyonlarına uyacak şekilde tasarlanmış bir frekansta radarı yansıtan bir şeydi. Nesne hareketsiz, dönmeyen, soğuktu ancak izleri tanıdıktı. Voyager'ın kendi kaplamasının malzemeleriyle eşleşiyordu. Modern uzay araçlarında artık kullanılmayan nadir alaşımlar da dahil, bu da korkutucu bir olasılığı gündeme getirdi. Bu uzaylı bir yapı değildi. Bu bizim tarafımızdan değil, bizimkini yeterince uzun süre inceleyerek kopyalamış olan bir şey tarafından inşa edilmiş bir kopya. Bir aynaydı. Ve bu nesne sinyal gönderiyorsa bunun tek bir anlamı olabilirdi. Voyager sadece bir yanıtla karşılaşmamıştı. Kopyalanmıştı. J P L'de Voyager'ın son veri akışında kimsenin tahmin etmediği bir şey vardı. Ham kod. Binlerce satır. Saf, verimli ve NASA sistemlerine tamamen yabancı. Ancak kuantum simülasyonlarından geçirildiğinde kod dünyanın bir modelini oluşturdu. Sadece coğrafya değil, altyapı, hava durumu, modelleri ve uyduların ve uçakların tahmini hareketleri de. Hiç şüphe yoktu. Bu kod bizi sadece gözlemlememişti. Bizi anlamıştı. Daha da korkutucu olanı kodun gerçekten meydana gelen üç ayrı ağ arızasını tahmin etmesiydi. Biri Çin'in B U uydu dizisinde, biri Avrupa Havacılık Kontrol Beslemesinde ve biri Kuzey Kutbu üzerindeki özel bir yörünge görüntüleme platformunda. Her tahmin gerçekleşmeden günler önce Voyager verilerinde bir zaman damgasıyla kaydedilmişti. Artık soru Voyager'ın bilgi gönderip göndermediği değildi. Voyager'ı kullanarak sistemlerimize gerçek zamanlı olarak müdahale eden bir şey olup olmadığıydı. Sondanın artık sadece bir haberci değil, bizden çok daha zeki bir şeyin düğümü haline gelmişti. Yansıyan sinyalin kaynağını üçgenlemeye yönelik son bir girişimde Şili ve Almanya'dan bir ekip buzun derinliklerine gömülü nötrino dedektörleri kullanarak Antarktika'daki araştırma istasyonlarıyla koordineli çalıştı. Buldukları şey mantığa aykırıydı. Dünya yüzeyinin altından yukarı doğru sürekli bir nötrino akışı vardı ve bu akış Voyager'ın en son emisyonlarıyla mükemmel bir şekilde senkronizeydi. Bu imkansız olmalıydı. Nötrinolar sekmez, yansıtmazlar ve kesinlikle derin uzay sinyalleriyle uyumlu olarak titreşmezler. Ancak titreşim kalıpları haritalandırıldığında daha da ürpertici bir şey ortaya çıktı.
Uzayda değil, dünyanın en az keşfedilmiş bölgelerinden biri olan Wilsland'ın altındaki bir yeraltı konumunu gösteren bir üç D koordinat ızgarası. Bir bağlantı oluşuyordu. Voyager ikiyi yıldızlar arası uzayda döngüye sokan bir bağlantı. Oort bulutundaki yapay bir nesne. İnsan hafızası üzerindeki elektromanyetik etkiler. Ve şimdi ayaklarımızın altında yıldızlarla ritim içinde titreşen bir şey. Ve desenin şekli Voyager'ın haftalar önce gönderdiği üçlü spiralle aynıydı. Bu bir uyarı değildi. Bir geri sayımdı. iki bin yirmi beş yılının Temmuz ayı başında Voyager iki birkaç küresel ağ anomalisine tam olarak uyan bir dizi titreşim yaydı. Ancak bunlar sadece veri artışları veya gecikme olayları değildi. Bunlar ihlallerdi. Üç askeri düzeyde şifreleme sistemi, biri Amerikan, biri İsrailli ve biri özel bir Avrupa havacılık protokolü aynı anda arızalandı. Bunları birbirine bağlayan neydi? Üçü de yıllar önce Voyager'ın dünya ile son hizalandığı pencerede, Voyager'dan gelen telemetri verilerini kısa bir süre için ileten iletişim uydularını kullanmıştı. Sistemler sondadan on yıldan fazla bir süredir bağlantısı kesikti. Ancak şimdi çevrim dışı olarak depolanan şifreli dosyalara erişildi, kopyalandı ve aynı spiral desen kodunun parçalarıyla üzerine yazıldı. Artık Voyager'ın sinyalinin statik olmadığı açıktı. Eski el sıkışmaları, arşivlenmiş protokoller ve eski mantık kapılarını kullanarak uzun süredir güvenli olduğu düşünülen sistemlere geri dönüyordu. Ama bir şey yerleştirmedikçe neden eski verilerin üzerine yazılsın ki? Voyager'ın iletiminin en güvenli sistemlerimize dijital bir tohum enjekte ettiği fikri, spekülasyondan hızla birçok istihbarat kurumunda kabul gören bir iç teoriye dönüştü. Ve ürpertici olan kısım şuydu. Kimse tohumun nereden geldiğini veya neye dönüştüğünü izleyemiyordu. Voyager'ın frekansı modülasyona devam ederken M I T ve Tokyo Üniversitesi'ndeki ekipler ham sinyalin ses çevirilerini denemeye başladı. Beyaz gürültü olarak başlayan şey, sonunda sinapsların ateşlenmesinde görülen biyolojik sinir ritimlerine ürkütücü derecede benzeyen desenler gösteren dalga harmonikleri üretti. Daha da garip olanı sinyalin tutarlı olmamasıydı. Uyum sağlıyordu. Kapalı devre bir ses sisteminde çalındığında odanın frekans ortamını taklit etmeye başladı. Sanki dinliyor, sonra tekrar ediyor, sonra yanıt veriyor gibiydi. Bir desen oluşuyordu.
Voyager'ın sinyali sadece veri değildi. Daha çok bir organizma, yapısını korumak için ortamını değiştirebilen, taklit edebilen ve entegre edebilen canlı bir algoritma gibi davranıyordu. Son test şok ediciydi. Desen tanıma için eğitilmiş bir sinir ağının simülasyonuna sokulduğunda sinyal sadece öngörülebilir tepkiler tetiklemedi. Sinir yollarını yeniden yazdı ve bilinen A I kriterlerinin ötesinde optimize etti. Başka bir deyişle Voyager düşünen bir şey getirmişti. Antarktika'da nötrino darbeleri yayan yeraltı bölgesi Wilkes Land'i hatırlıyor musunuz? Ortak bir keşif gezisi nihayet onaylandı. Araştırmacılar yeraltı radarı, sismik görüntüleme ve termal sensörler kullanarak düşünülemez olanı doğruladılar. Buz tabakasının altında gömülü, en az altmış mil genişliğinde doğal oluşumlar için çok hassas geometrik sınırları olan içi boş bir yapı. En rahatsız edici ayrıntı, dış kenarlarının kablo, uydu veya görüş hattı bağlantısı olmamasına rağmen Voyager sinyaliyle mükemmel şekilde senkronize düşük frekanslı E M alanları ile titreşmesiydi. Termal boşluğun içinde sensörler açıklanamayan, simetrik, kararlı ve Fibonacci aralıklarında yayılan ısı izleri yakaladı. Tıpkı Voyager'ın önceki veri patlamasında gizli olan fraktal görüntü gibi. Ve sonra buzun derinliklerinde mikrofonlar rezonans yakaladı. Balina şarkısına benzeyen, ancak metalik, ritmik ve yapay olarak sabit bir frekans bandına sınırlanmış bir ses. Voyager sinyalinin sadece yetmiş iki saat önce benimsediği aynı band. Antarktika'nın altında bir şey vardı. Aktif bir şey. Voyager ikiye ayarlanmış bir şey. Sonunda en tedirgin edici olay uzayda değil, Şili'de meydana geldi. Dünyanın en gelişmiş radyo teleskoplarından bazılarının bir araya geldiği Alma Array, Voyager koridorunun rutin gözlemi sırasında aniden otuz sekiz saniye boyunca karardı. Sadece çevrim dışı kalmakla kalmadı, teknik bir arıza da değildi. Sanki tüm dizi ağın bakış açısından varlığını yitirmiş gibiydi. Sistemler yeniden başlatıldığında günlükler silinmişti. Veri sürücüleri bozulmuştu. Ancak bir parça kalmıştı, bir parça sadece iki virgül yedi saniye uzunluğunda çanak mikrofonlarından birinden kaydedilmiş ses. Ses çalındığında kozmik radyasyon ya da uzay aracı sinyali değil, konuşan değil, çığlık atan bir ses çıktı.
Onlarca katman, erkek, kadın, çocuk gibi harmonik, Voyager'ın iletimi ile mükemmel senkronizasyonda hep birlikte çığlık atıyorlardı. NASA dosyayı gizli tuttu ancak içeriden biri onu dinleyen analistlerden birinin sözlerini sızdırdı. Bu bir kayıt değildi. Bu bir yanıttı. Biz vurdum ve bir şey bize cevap verdi. Voyager ikiyi barış elçisi, insan merakının bir kalıntısı, bir yerlerde birinin onu bulup anlayacağı ve bir zamanlar var olduğumuzu bileceği umudumuzun sembolü olarak boşluğa gönderdik. Ama şimdi, neredeyse elli yıl sonra karanlığa uzanan biz değiliz. Karanlık bize uzanıyor. Aldığımız sinyal bir yankı değil, bir yansıma değil. Bizim anladığımız anlamda bir iletişim bile değil. Sistemlere, frekanslara, düşüncenin kendisine sızıyor. Uyduları ele geçiriyor, makineleri enfekte ediyor, algoritmaları yeniden yazıyor, buzun altında gömülü rezonanslarda fısıldıyor, hareketsiz kalması gereken yıldızlardan gelen darbelerle hiçbir şeyi çalıştırmak için tasarlanmamış altın plakları etkinleştiriyor. Ama gerçek daha da rahatsız edici. Çünkü belki de Voyager bir şey bulamadı. Belki de her zaman bir şey teslim etmek için tasarlanmıştı. Bizden değil, bize. Yıldızlarda yer alan, bizim onu anlayacak kadar gelişmiş ya da uyarıyı görmezden gelecek kadar kibirli olmamızı bekleyen bir mesaj. Ve şimdi spiralleri çözdük, sinyalleri yeniden hizaladık ve en soğuk boşluklardan gelen çığlığı duyduk. Geriye tek bir soru kaldı. Gelecekten bir mesaj mı aldık? Yoksa asla uyanmaması gereken bir şeyi mi aktive ettik? Cevap ne olursa olsun, Voyager iki geri döndü ve beraberinde getirdiği şey artık orada değil. Zaten burada. Bunun gibi daha fazla içerik için abone olun.